Ve Atatürk ilke ve inkılaplarını devam ettire gelseydi bugüne kadar herhalde o yirmiler grubu, en iyi sekizler e, grubunun çok çok önünde bir ülke olacaktı Türkiye. Ama e, yapacak bir şey yok. Ben e, çok mutlu bir gün benim için. Çünkü ailemin ve annemin babamın mesleğinin yapıldığı bir yere geldim. Çok teşekkür ediyorum davet ettiğiniz için.
Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, ha, sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Söyleyince Arson dedim tamam. Ben dedim gelirim benim çünkü biraz evvel de orada gördüm dedim bu ne? Atatürk köşesi dedi. <laughs> Onun için sordum.
Türkiye'deki en orijinal e, Atatürk köşesi.
Evet, çok müthiş. Çok müthiş. Tabii, tabii, tabii.
Onun için yaklaşık bir buçuk yıllık bir emek vererek o fotoğrafları topladık ve ajansımız sağ olsun, e, ismi neydi?
Tabii, tabii, tabii.
Cihat Bey. Cihat Bey bir asker çocuğu, e, Koridor Ajansı'nın sahibi ve o Atatürk köşesinin oluşturulması konusunda e, gerçekten çok emek verdi.
Evet.
Onu da burada teşekkür ediyorum.
Evet, çok güzel gördüm, baktım.
Evet.
İnceleyemedim tam ama bakınca belli oluyor tabii.
Evet, bakacağız şimdi beraber fotoğraf alacağız orada.
Evet, müthiş güzel tabii. Ben yabancısı değilim yani eğitimin.
Çok teşekkür ederiz.
Ee, şey, bir de dergide yazı da yazıyorum. Ama e, o sinema üzerine şeyler, evet.
Editör.
Biz o zaman e, Fikri
Sinemanın tarihi, Türk sineması.